Yakalama ekibinden Ahmet Bey yılanı yakalayacak. Şu anda yakaladı. Evet. Yılanı şekilde yakaladı.
Sen ben tutacağım, öbür taraftan kafasını tutacağım yılanı, çekeceğim oradan. Al oradan al.
Dışarı baksana bir, yılan dışarıda mı? Bir dakika bakalım bir önce. Evet. Şu anda arkadaşımız yılanı kıskıvrak yakaladı. Haber Sizsiniz programına yakaladığımız yılanı gördüğünüz gibi canlı canlı şu anda bağladık. Bulunduğu yerden çıkaracağız. Burada tehlike arz ediyor. Şu anda iple monte ettik, oraya bağladık. Yapacağımız bir iş, şurasını böyle kırıp yılanı incitmeden ve bize de zarar gelmeden yılanı çıkarmak.
Ben şu arka tarafına bakayım.
Her an yılan gözükebilir. Evet, yılanın beli o anda şu anda orada. Görüyorsunuz. Şu anda kendini kasıyor. Son derece tehlikeli. Evet, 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 evet. Son derece çıkıyor şu anda yılan. Evet. Şu anda yılan çıktı ama görüldüğü gibi vurma hiç. Zedeleme. Evet, şu anda kafasından yakaladı. Evet, arkadaşımız kafasından yakaladı yılanı. Bir saniye. Beyefendi, bu yılanı yakalarken neler hissettiniz?
Vallahi ilk önce güvenlik için yakalıyoruz. Bunu öldürmeden yakalayıp ekolojiye zarar vermeden başka bir yere bırakmayı düşünüyoruz.
Yaklaşık olarak 1 metre civarında. Yılanı pet şişeye koyuyoruz. Bununla şimdi gideceğiz, uygun bir yerde, uygun bir zeminde doğaya bırakacağız. Yaşamına devam edecek.